Yaşananlara bir bakın. Aslına bakarsanız 17 Aralık'tan bu yana yaşananlara dönüp bir bakalım. Bakın Türkiye'de yolsuzlukla, hırsızlıkla, usulsüzlükle, rüşvetle, zorla haraç almakla ilgili neredeyse ciltler dolusu roman yazılabilecek bir müktesebatın oluştuğunu ne yazık ki gördük. Sayın milletvekilleri, bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi görüşmelerini yapabilmesi için hükümetin hazır bulunması gerekir. Hangi hükümetin? Meşru hükümetin hazır bulunması gerekir. Bugün ne yazık ki Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Başbakan da meşruiyetini yitirmiştir. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti de meşruiyetini yitirmiştir. Meşruiyetini yitiren bir hükümetin olduğu yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi herhangi bir yasama faaliyetini ya da genel kurul çalışmasını yapamaz. Değerli arkadaşlar, bakın bu milletin en zor zamanlarında, yoksulluğun diz boyu olduğu zamanlarda bu çatının altında bu meclis, Gazi Meclis, milletinin yokluğuyla el ele vererek Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı verdi. 7 düvele karşı bu topraklar işgal edildiğinde tekalifi milliye emirlerini çıkarıp Anadolu'nun her yerinde vatandaşına dedi ki vatan işgal altında, namusumuz işgal altında, onurumuz işgal altında. Gelin ey milletim dedi, onurumuzu birlikte kurtaralım dedi. Onun için iki öküzü olan birini verdi. İki çift çorabı olan birini verdi. Bir çift çorabı olan tekini verdi. Emzikteki çocuğunun rızkından çıkarıp getirdiler. Bu Gazi Meclis milletin onurunu kurtarsın diye, yokluklar içerisinde Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı versin diye gönül gönüle, el ele birlikte mücadele etti. Değerli arkadaşlar, o zaman işte bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Gazi Meclis dedik. İşte bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi her şeyin üzerindedir ve milletin onurunun sahibidir. Şimdi milletin onuru göz göre göre çiğneniyor. Beytülmal'a el uzatılmış, Beytülmal talan edilmiş ve talan ortaya çıkmasın diye bir gece yarısı başbakan telefonun başına geçiyor, çocuklarına yedi sülalenizi birden toplayın, kardeşini, enişteni, damadını birlikte bu paraları kaçırın diyor. Sevgili milletvekilleri, Bunu anlamak mümkün mü? Böyle bir mecliste milletin onurunu korumak ve kurtarmak söz konusu iken, Gazi Meclis'in onuruna yakışır faaliyet yapmak söz konusu iken, milletin ve hükümetin alnındaki bu karayı silmediğimiz sürece biz yasama faaliyeti yapamayız. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu yolsuzlukların üstünü örtmenin bir aracı haline geldiği ve getirildiği sürece o yolsuzluğun ortağı olur. O kara, çalınan karanın ortağı olur. Şimdi hep beraber yapacağımız bir şey var. Sevgili milletvekilleri, ben Adalet ve Kalkınma Partili milletvekili arkadaşlarıma ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne söylemiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün milletvekili arkadaşlarımızın hepsinin bu yaşananlar karşısında rahatsız olduğunu biliyorum. Ya da en azından olacağını düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bakın 17 Aralık'tan bu yana Türkiye'de bütün bir sistemi yolsuzluk üzerine yürütmeye çalışan bir anlayışın tek başına devleti ve sistemi kontrol etmeye çalıştığı bir düzenle karşı karşıyayız. Buna dur diyecek olan sadece ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletin onurunun şahlandığı yerdir. Milletin onurunun ifade edildiği yerdir. Değerli arkadaşlar, bakın Gazi Meclis'in alnına bu lekenin sürülmesine, Gazi Meclis'in alnına bu karanın çalınmasına müsaade etmeyelim. Ve hep beraber meşruiyetini yitirmiş olan bu hükümet istifa etmediği sürece yasama faaliyetlerine son verelim. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'yiz. Biz yolsuzluğun meclisi değiliz. Biz haram üzerine kurulan, inşa edilen binaları koruyacak bir meclis değiliz. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'yiz. Bu milletin yokluğunda ve yoksulluğunda onunla el ele vermiş, Anadolu'dan Ankara'ya gelip en yoksul günlerde milletin onurunu korumuş ve kurtarmış meclisin milletvekilleriyiz. Titreyip kendimize döneceğiz. Kimsenin kulu olmayacağız. Allah'ın kulu olmaktan başka. Allah'ın kulu olmaktan başka kimsenin önünde kul gibi biat etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bakın ses kasetlerini dinledik. Dinlediniz. Akıllara zarar, akıllara zarar.
1 milyar eurodan bahsediliyor. 1 milyar euro. Bu milletin malı bu para, bu milletin malı. Yetimin hakkı. 5 milyon insanımız işsiz. 5 gençten birisi işsiz. Bu memlekette 700-800 bin lira asgari ücret. Emekli geçinemiyor. 1 milyar euroyu nereden buldun diye başbakana soracak onurlu bir meclis istiyoruz ve bu meclis bunu soracaktır. Sormasını bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bakın günlerden bu yana bir şeye alıştırdılar bu milleti. Sevgili milletim, bu nasıl iştir? Bismillah'la başlayıp elhamdülillah'la bitirdiğin sözün arasında hırsızlık yapıyorsun. Bu memlekette, dinimizde böyle bir şey var mı? Bismillah'la elhamdülillah'ın arasına hırsızlık sığar mı? Hangi inanca bu sığar? Konuşma Bismillah'la başlıyor, paraları kaçırla devam ediyor, elhamdülillah'la sona eriyor. Değerli arkadaşlar, şeytanın bile aklı şaşar böyle duaya. Şeytanın bile aklı şaşar. Şimdi biz burada bugün sanki bunlar hiç yaşanmamış gibi, sanki Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar 2 aydan bu yana parlamentoda alelacele geçirilen bu yasalar, bu değişiklikler başbakanın usulsüz elde ettiği paraları korumak ve bu yolsuzluğu örtmek için çıkarılan kanunlar değilmiş gibi burada yasama faaliyetine devam ediyoruz. Tarih bunu herkesten soracak. Tarih bunu bugün burada suskun kalanlardan da soracak. Bugün kürsüden çıkıp haykıranlardan da soracak. Şimdi şunun hesabını verin, itiraz etmeyin arkadaşlar. Ben milletvekillerini suçlamıyorum. Ben iktidar yetkisini elinde bulunduran, meşruiyetini yitirmiş başbakanı suçluyorum. Ben devlet gücünü kullanarak elindeki yetkiyle bu milletin, yetimin, yoksulun hakkına el uzatan başbakanı ve onun arkasında duran hükümeti suçluyorum. Ben Beytülmal'ı kendi cebi gibi gören ve Beytülmal'a el uzatmaktan çekinmeyen, sıkılmayan başbakandan bahsediyorum. Sizden bahsetmiyorum. Üzerinize alınmayın. Üzerinize alınmayın. Ama siz de diyorsanız ki biz bu sistemin parçası olacağız. Siz de diyorsanız ki biz bu sistemin içinde olacağız. Ben akıllıyım. Aklınızı başınıza alın. Ben akıllıyım. Aklınızı başınıza alın. Ahlak dışı hiçbir şey söylemiyorum. Ahlakla davranmak istiyorsanız Ahlak dışılık milletin gözü önünde cereyan ediyor. Bu memleketin varlığını, yetimin yoksulun hakkına el uzatanlara itiraz etmektir ahlaklı olmak. Ahlaklı olmak, dürüst, namuslu milletin malını koruyabilmektir. Ahlaklı olmak, devlet imkanlarıyla salma salıp, iş adamlarını soyarak, beytülmalı soyarak zengin olmak değildir. Ahlaklı milletvekili bunu yapar. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın.